Mücadele yasası ile getirilecek yeni hukuki düzenlemeler, dezenformasyonla mücadele konusunda ne kadar etkili olabileceğini düşünüyorsunuz? Muhtemelen kanunu incelemişsinizdir diye değerlendiriyorum. Yeterli olur mu? Buradan başlayarak değerlendirmelerde bulunursanız sevinirim.
Başkanım, tabii müsaadenizle Orhan Bey iki tane hukukçunun olduğu bir yerde bir ufak bir sataşma, ufak bir sataşmada bulundu. Arabulucu olarak Şebnem Hanım da kabul etti yani sataşma olduğu. Muhtemelen herhalde o konuya girer. Hukukçular sorunların olmasını isterler. Çünkü oradan bir şekilde yani bir sistem kuruluyor diye muhtemelen ona bir cevap verirsiniz herhalde.
Ya ben bir cevap vereceğim. Yeterli olmazsa sizden de destek isterim. Şimdi sona kalmak konuşmalarda en tehlikeli ve en zor olanı. Çünkü birçok konu konuşuldu. Ben şimdi size yeni ne söyleyeceğim? Çok yeni bir şey söylemeyeceğim aslında. Bununla ilgili bir fıkra anlatayım. İlk önce fıkrayla başlayayım. Adam civciv çalarken jandarma yakalamış. Cebinde de civcivler götürmüşler. Tutturmuş avukatımı istiyorum, avukatımı istiyorum, avukatımı istiyorum, avukatımı istiyorum. Yani her şey ortada. Suçüstü. Hakim en son kızmış, demiş ya sen avukatın ne diyecek demiş. Demiş, valla ben de bilmiyorum ne diyecek. Yani şimdi ben de size ne diyeceğim çok bilmiyorum. Bu yalan haber meselesi hızı artınca gündeme gelen bir konu. İlk yalan haberi kim söylemiş diye bir baktım. İkinci Ramses Kadeş'ten dönerken savaşı kazandık diye arkadaşlarına demiş ki aman ha aman, biz savaşı kazandık, bununla ilgili tezvirata başlayın yoksa kelleniz gider. Bu imparatorluk da sarsılır diye. Dönüşte bunlar bu yalanı söylemişler. Aradan 2000 yıl geçmiş, biz Boğazköy'de kazı yapmışız ve Kadeş'i aslında Mısırlıların kaybettiğini öğrenmişiz. Şimdi 2000 yıllık bir yalanın kimseye bir zararı olmaz. Hatta mevcut durumu da güçlendirebilir ama bir anlık iki gün sonra ortaya çıkan ve insanların düşüncelerini iğdiş eden ve bence artık düşünce özgürlüğüne de zarar verdiği konusunda herkesin müttefik olduğu, son adımı da Kaliforniya'da şeffaflık yasasıyla gündeme getiren, hatta Teksas'ın 2017'de çıkardığı yasanın şu anda Supreme Court'ta olduğu bir Amerika'dan bahsediyoruz. Biraz önce kıymetli Üstadım bize ufak bir nazirede bulundu. Tabii avukatlar taş mı yesin? Yani bizim de <laughs> bir türlü uyuşmazlığa ve bu uyuşmazlıktan çıkan durumlarla ilgili yargıyı harekete geçirerek bir vekalet ücretine hak ettiğimizi düşünüyorum. Zira onları alamasak biz gelip burada bu rahatlıkla konuşamayız. İşin şakası bir yana, ben konunun avukatlar tarafından iyi anlaşıldığını ama yargı tarafından çok net anlaşılmadığını açtığım davalarda görüyorum. Ben Twitter'a bir dava açtım. Twitter'a niye dava açtım ben hala mahkemeye anlatabilmiş değilim. YouTube'a karşı bir dava açtım. YouTube'a açtığım davada şöyle bir ara karar kurdu mahkeme. Dedi ki YouTube'un sizin videolarınızı yayınlama gibi bir sorumluluğu yok.
Bir zorunluluğu da yok. Onun için siz kanalınızın kapatılmasıyla ilgili benden iptal istiyorsunuz ama böyle bir zorunluluk olmadığı için ben bir tedbir kararı veremem. Ben de kendisine şunu dedim, siz yolda yürüyorsunuz, ben sizi arabaya aldım ve trafik kazası yaptım. Trafik kazası yaptığım zaman siz benden tazminat istiyorsunuz. Buna biz hatır taşıması diyoruz hukukta. Siz benden tazminat istiyorsunuz bu konuyla ilgili. Bunu neye dayanarak istiyorsunuz? Benim sizi alma gibi bir sorumluluğum yoktu, zorunluluğum yoktu. Veya bir doktor, dahiliye profesörü kendisine gelen kalp krizine müdahale etti. Ettiği andan itibaren ne başlıyor hukukta? Üstlenme sorumluluğu dediğimiz. Yani siz bu durumu üstlenmekle beraber hukuki sonuçlarını tamamını da baştan itibaren kabul etmiş oluyorsunuz. Tabii bu konunun çok boyutu var. Biraz önce Şebnem Hanım Oxford'daki araştırmadan bahsetti. Ben size İsviçre Federal Teknoloji Enstitüsü Türkiye ile ilgili yaptığı bir çalışmadan bahsedeyim. 2020 yılındaki tüm trend topiklerin yarısı sahte. Türkiye'de, Türkiye için yapılmış bir araştırma. Mesela bu raporu okumanızı isterim. Çok ilginç bir araştırma. Suriyeliler defolsun tamamen fake. Yani bunu bilimsel olarak algoritma üzerinden açıklıyorlar. Şimdi bu çağın, her çağın bir yalanı var. Biraz önce Ramses'in bir yalanından bahsettim, bir masalından bahsettim. Bu çağın da masalı bence internetin anonimleştiği masalı. İnternet anonim deniliyor. Aslında internet anonim falan değil. İnternet belirli bir odakta insanların yatkınlıklarının ölçüldüğü veya tırnak içerisinde belirteyim, yeni dünyanın kamu düzeninin ihdas edilmek için bir ihraç aracı olarak kullanıldığı mecra. Nasıl kuruyorlar bunu? Çok basit bir şekilde kuruyorlar. Bir biçimde bazı şeyler söyleme, bazı şeyleri de söylersek cezalandırma yükümlülüğü getirerek bu konuyla ilgili kamu düzeni ihdas ediyor. Peki bu neye en fazla zarar veriyor? Ulus devletlerin egemenlik hakkının bir parçası olan yargılama yetkisine zarar veriyor. Bu konuyla ilgili üzerinde çalışılması gereken bir durum. Şimdi ben bana verilen başlık üzerinden gideyim ama bir meslektaşımızın bir araştırmada yaptığı ve aslında bugün de anlatacaklarımızın özetini taşıyan bir konuşması var, bir anket çalışması var. Ankette şöyle diyor arkadaşınız. Bugün herhangi birisi adliyeye beyanname verip gazete kurabiliyor. Türkiye'deki gazeteciliğin en büyük sorunu bu aslında. Ya da gidip internet sitesi kuruyor, bildirime bile gerek yok. Kişinin eğitimine, medya bilgisine soran da yok, araştıran da. Ama adı gazeteci, medya mensubu. Böylece bu kişiler gazetecilik mesleğini itibarsızlaştırdılar. Bugün künyesi olmayan, kimin çıkardığı belli olmayan bir sürü haber sitesi var. Bugün bu haber siteleri sana iftira attığında senin ona karşı dava açma ihtimali yok. Çünkü sitenin kimin olduğunu bilmiyorsun. Şimdi burada bir bakış açısı farklılığı üzerinden meseleye bir boyut getirmek istiyorum ben. Şimdi biz yeni çıkacak yasaya çok ümit bağlıyoruz.
Yeni çıkacak yasa Süleyman Başkanımın deyimiyle bir sıfırdan iyidir kuralına göre gerçekten önemli. Ama yasa yetmez. Yani bu medya dediğimiz alan, özellikle sosyal medyanın da bu işin içerisine girmesiyle beraber siz farkına varmasanız da uluslararası bir boyut kazanmış durumda. Uluslararası boyutta da şöyle bir baskıyla bizi kontrol altında tutmaya çalışıyorlar. O da ne? İşte siz sansürcü bir düzenleme getiriyorsunuz. Sansürle ilgili bir düzenleme getiriyor. Bunun çeşitli devletlerde aparatları var. Bizim devletimiz için de kullanılabilecek aparatlar var. RTÜK'ün sürece dahil olması, Bilgi Teknolojileri Kurumu, SSB veya işte Orhan Bey'in kurduğu İtibar Enstitüsü gibi, ama bunlar tamamen bir sivil yapıyla denetlenmesi veya sivil yapı boyutunda ortaya konulması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bizim isteyelim veya istemeyelim internet konusunda ikna etmek zorunda kaldığımız bir uluslararası kamuoyu var. Yani bu kamuoyu doğru düşünüyor, yanlış düşünüyor tartışmasından uzak. Yani birebir oturduğumuzda ikna edebiliriz ama bir kamuoyu baskısı geldiğinde ikna etmemiz güç bir uluslararası kamuoyu boyutu var. Buraya dikkat çekmek istiyorum. Burada temel bir ayrım var. İşte biraz önce yasayla ilgili biz kendi özlük haklarımız üzerinden bunun tanıtımını yapıyoruz. Dolayısıyla biz kendimizle ilgili bir şey istiyoruz. Aslında bunu bir makas ortaya atarak, bir farklı bir boyut getirerek aslında bunu toplum içinde istediğimizi izah ederek daha ciddi bir kamuoyu oluşturabiliriz. O da şu, adama hakaret edildiği zaman bu kişi hakkını aramak istiyor mu? Evet istiyor. Bunu herkes istiyor. Bunu siz de istiyorsunuz gazeteci olarak, gazeteci olmayan birisi de istiyor, siyasisi de istiyor, iş adamı da istiyor. Bence bizim bu konuyla ilgili, yerel medya ile ilgili temel kurgumuzu bunun üzerinden kurup gündemleştirmemiz lazım. O da şu, yerel medya, elektronik medya, internet medyası dediğimiz kavramın güvenli olması veya onun bilinebilir olması, onun kayıt altında olması aslında toplumsal bir güven ve toplumsal biraz önce kıymetli üstadımın dediği gibi bir itibar ekosisteminin oluşturabileceği durumu izah etmek gerekiyor. Biz bu konuda kanunla bunu yapabiliriz, belki kanunla bu konuyu ihdas edebiliriz ama bu sadece bizim taleplerimiz, yani bizim bir medya mensubu olarak, yerel medya veya internet medya mensubu olarak bir tanımlanma, ilerideki ileriki boyutlarda da bu konuyla ilgili çıkarılacak bir yönetmelikle bunun detaylarının düzenlenmesini sağlayabilir. Buradaki en önemli soru şu, biz şu anda hangi mevzuata tabiiz genel açıdan? İkincisi, ikinci temel soru, temel düzenleme ihtiyaçlarımız neler? Biraz önce belirttiğim gibi bu işin bize bakan tarafı var, bir de kamuoyuna bakan tarafı var. Kamuoyuna bakan tarafının Türkiye'de bu konuyla ilgili mesela sansür iddiaları var, bu dezenformasyon yasası ile ilgili. Yani yasa, size net bir şekilde söyleyeyim, birisine ceza vermemek için kurgulanmış. Yani öyle bir 5 tane şartı bir araya getirmeniz lazım ki suçu işlemiş olasınız. Bunun bir araya getirilmesi mümkün değil yani.
Böyle bir sistem getirmiştir. Biz bunu izah edemiyoruz ama sansür iddiasıyla ilgili ortada kalıyoruz. Bir de şöyle bir durum var. Türkiye'deki bu konuyla ilgili mevzuat değişikliği uygulamaya nasıl yansıyacak? Bence en büyük problemimiz o. Çünkü hakim bilmiyor bunu. Yani hocam biraz önce şeyden bahsetti, bilişim savcılarından bahsetti. Yani ben çok net söyleyeyim, bilmiyorlar. Yani bu bilmemeleri de ben bir eleştiri bağlamında söylemiyorum. Biz işimizi yapamıyoruz anlamında. İnternet mahkemeleri mi artık buna deriz, İnternet savcılığı mı deriz? Bunun bir kere ihtisaslaşması lazım. Bu da o kanunda vardı. Niye böyle bir geriye atım oldu onu da bilmiyorum. Ama mevzuat anlamında gelecek düzenlemenin bir düzenleme sağlayabileceği konusunda hepimiz ittifak edelim. Ama bunu işte yalan haber manşeti üzerinden, mottosu üzerinden tartışıyoruz. Oysa şuradan tartışmamız gerekir, şuradan konuşmamız gerekir. İnternet medyasında artık bilinemeyen alan kalmayacak. Tek bir konu kalacak: sosyal medya ve sosyal medya dediğimiz alanda zaten uluslararası bir boyut taşıyan husus. Son olarak sosyal medya alanına nasıl bakmak gerekiyor? Bu da bizim en büyük imtihanlarımızdan birisi olacak. Yani biz sosyal medyayı nasıl kullanacağız? Şimdi bir yerel haber sitesinin iki boyutu var. Bir yazarı çalıştırıyorsa ve bir yazar varsa orada bir yer sağlayıcı olarak yani, pozisyon alıyor. Ama kendisi bir içerik üretmişse içerik sağlayıcı olarak alıyor. Aynısını sosyal medyada kullanırsa sosyal medya hukukuna, topluluk kurallarına tabi oluyor. Geçenlerde Yeni Şafak'ın yaşadığı bir mesele. Ne yaşadı? Aynı şeyi gazetede bastığı hiçbir sorun yok. Ama onu YouTube kanalına gönderdiği andan itibaren konuyla ilgili YouTube devreye girdi. Şimdi bir de sizin böyle bir kotasyonunuz var. Bunu nasıl aşacağız? Bu da ciddi anlamda önemli. Bu sosyal medya şirketlerinin dize gelebileceği en önemli noktalardan birisi ekonomik durum. Yani siz onları devlet olarak ekonomik boyuttan sıkıştırmasanız hiçbir şekilde bunlar masaya oturmaz. Kanun teklifinde o da vardı. Ne yapıyordu? Devlet şunu yapmıştı. Onlara reklam almayı yasaklayamıyordu ama yasakladığı platformlara reklam vermeyi yasaklıyordu. Yeni düzenlemede böyle bir çalışma var. WhatsApp, Telegram gibi şey diyorlar buna, üst kullanıcı mı, OT diyorlar buna. Yani bunların da mevzuat kapsamına alınması lazımdı. Bu da yeni yasada vardı. Şimdi onu bekliyoruz Ekim ayında. Ama bu yasa yeterli mi? Bence bu yasa yeterli değil. Biz burada kendimizin bir cevap düzeltme hakkını Kendimizin TİMBİR olarak veya TİMBİR bileşenleri olarak cevap düzeltme hakkına saygı veya bu konularla ilgili uyuşmazlığı kendi içimizde çözebileceğimiz tahkim masaları. Yani bir kişi dava açmadan önce bizim üyemiz olan bir haber sitesiyle ilgili önce bize başvursun. Bunu bütün haber siteleri de istesin. Ve biz bu örnekliği insanlara gösterelim. Ve diyelim ki biz bu konuyla ilgili kendi aramızda bir cevap hakkı veya düzeltme hakkı veya buna benzer bir kişinin haber içeriğiyle ilişkin itirazını siteyle bu konuyla ilgili talepte bulunan arasında bir aracı konumunda da çözebilecek pozisyondayız. Bunlar bize neyi getirir? Bunlar bize ileride kamu otoritesinde, uluslararası kamuoyunu da ikna edebilecek örneklik getirir. Bence Türkiye'de yerel medya konusundaki en büyük, en büyük zaaf noktası örneklik noktasında bir eksikliğin olmasıdır. Ben son olarak sözlerime 15 dakika dedi, sözlerime son verirken şunu belirtmek istiyorum. Bir kere içeriğin biricikleştirilmesi diye bir şey var artık. Yalan haber, intihal. En fazla intihal haberden sıkıntı yaşıyorsunuz. NFT dediğimiz bir mekanizma var artık. Yani kendi haberinizi sizin bir şekilde kayıt altına almanız mümkün ve bundan sonra işte bu haberin şöyle içeriği değişti, şöyle bu bağlamda değişti gibi bir itiraz geldiğinde bunu mahkemelerinde ispat etmeniz kolaylaşıyor. NFT'nin NFT konusunda Yargıtay'ın da kararları var. Akıllı sözleşmelerin artık kullanmanız gerekiyor. Yani siz birisiyle bir yazarlık sözleşmesi yapıyorsunuz. Yarın öbür gün yazar sizinle ilgili problem yaşıyor veya siz onun içeriğini kullanmak istiyorsunuz. Veya en basitinden söyleyeyim, bir YouTube kanalınız var, o kanalda içerik üretiyorsunuz. Yarın öbür gün telif hakkı ile ilgili gündeme gelebilirsiniz. Bunun için akıllı sözleşmelere başvurmanızı öneriyorum. Ben yani kişi yayından önce bu sözleşmeyi imzalasın ve size bütün telif haklarını devretsin. KVKK ile ilgili problemler var. Basın konusunda basının mesela bir arkadaşımız yargılanıyor 132'de kişisel verileri ele geçirme. Ya Facebook'taki fotoğrafı paylaşmış. Bu KVKK suçu olabilir mi, olamaz mı? Şimdi birçok fotoğraf geliyor size, birçok veri paylaşıyorsunuz. Bu konuyla da ilgili ceza kanunu önemli bir düzenlemeye ihtiyaç var. Basın özgürlüğü konusu içtihada bırakılmış. Netleştirmekte fayda olduğunu düşünüyorum ben. Bir de sosyal medyanın şeffaflaşması için biz öncü olabiliriz. Türkiye'de şu şikayet var. Herkes sahte hesapla giriyor. Peki gerçek hesapla girecek bir sosyal medya platformu niye düşünülmüyor? Bu konuyla ilgili de bir çalışma başlatılabilir. İnternet veya TİMBİR'in tahkim ve uzlaşma mekanizmasını ve cevap ve düzeltme biriminde bahsettim. Ben özetle söyleyeceklerim bunlar. Sorular olursa cevaplarım. Teşekkür ederim.